Merhaba Leyhua, kanalıma hoş geldiniz. Bugün LE SSERAFIM'den Fearless M V'sinin teaser'ın ikincisini izleyeceğiz. İlki baya bir e, ne odaklı olacak, hangi konu odaklı olacak falan belirtiyordu. Biraz daha böyle belirgin her şey. E, bakalım bu da nasıl olacak? Biraz daha açacaklar mı? Gerçi belirgin miydi? Aynen, konsept daha çok böyle belirgin gibiydi. Bunu da biraz daha bir açarlar diye düşünüyorum. Daha fazla LE SSERAFIM'le ilgili video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's do it. Okay. What's up Sakura?
없지 없지.
Hey.
All I got next one. I'm fearless.
<laughs> Bu ses var da bayağı unique. Direkt ya Fearless ve hani LE SSERAFIM trailer'ı deyince bunu izlemeden önceki halinden bahsediyorum. Aklıma direkt orası geliyor. <clears throat> Fearless. Baştan bakalım.
겁이 난 없지 없지.
Çok güzelsin Chaewon. <laughs> Sakura.
All I got next.
Mekan? Hmm. Mekan sade ve şık gözüküyor bu arada.
I'm fearless.
Fearless. I'm fearless.
The
<clears throat> Sade şık da ama o kadar da gözüme güzel gelmedi mekan orada arka plan. Gerçi bunun bin tane böyle sahnesi falan vardı diye düşünüyorum. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Yani zaten çıkacak az kaldı. Yani bir de erkenden yayınlıyorlar diye düşünüyorum teaserları. Acaba teaser üç falan mı? Muhtemelen teaser üç falan mı gelir diye düşünüyorum ya. Yani hype olduğuna göre üç tane falan atar yani teaser. Belli olmaz. Belki dört bile atar yani. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla LE SSERAFIM'le ilgili video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.